Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta en diamond kürek yapacağız. Kürek yeri daha kolay kazmamızı sağlar. Önce kahverengi ile çubukları belirtmek istiyorum. Buraya ve buraya çubuk koyacaksınız kahverengi olan yerlere. Mavi koyduğum yerlere ise diamond koymanız yeterli. Buraya, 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 buraya. Şurada, şuradan aklınıza gelebilir. Şekil ağaca benziyor böyle yapınca. Sonra turuncu küp de karede, yani küp demeyeyim. Karede elmas kürek belirecek. Ona tıkladığınızda kürek sizin olacak. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike koy, dislikelayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.